Ben doğma büyüme Bodrumluyum. Babam Makedonya göçmeni, annem buralı, Ortakentli. Bundan elli yıl önce, ben yetmiş yaşındayım şimdi, elli yıl önce burada böyle bir turizm yoktu. Herkesin burada bir el sanatı vardı. Marangozu, berberi, demircisi, nalbantı, terzisi, herkesin bir geçim kaynağı vardı burada. on bir yaşındaydım. Kunduracılığı çok sevdim. Çünkü burada başka bir okul yoktu okumak için. Ben dedim ki anneme, anne dedim, ben kunduracı yanına girmek istiyorum. Tamam oğlum, ne istiyorsan yap dedi bana. Tabii okul kap- kapanınca dördüncü sınıftadım. Yazın bir kunduracı yanına girdim, ayakkabıcı yanına. Birinci senem ilk yazım öyle geçti. Beşinci sınıfa geçtim. Beşinci sınıfta okulu bitirdik, ilkokulu bitirdim. Direkt olarak o ustamın yanına gittim. O da rahmetli oldu, Mehmet Usta vardı, ilk ustam, kunduracı. Onlar köye giderlerdi, tütün falan dikerler, dizerlerdi. Ekmek parası Mumcular köyüne giderlerdi. Ben ikinci bir ustamın yanına gittim. O da kunduracıydı. Onun yanında yirmi yaşına kadar kunduracılığı çok iyi öğrendim. Eğer kunduracılığı öğrenmeseydim bu sandaletleri yapamazdım. Kunduracılıkta çıraklığımda ayakkabının kenarına böyle tek bir parça dikerdik. Bunun ismi Vardulay'dı. Yekpare.
Tabii ustamın yanında bu kunduracılığı çok güzel öğrendim. yirmi yaşına geldik. yirmi yaşında askere gittim. İzmir'de askerliğimi bitirdim. İki sene askerliğimi yaptım. Döndüm buraya. Döndüm, bir sene boşta kaldım. Ne yapacağım diye. Annem der oğlum orada çalış, burada çalış. Ben dedim anne dükkan açacağım ama paranın paramız yok. Garibansın. Üç sene ayakkabıcılık yaptım. Ama yapacak şeyim kalmadı çünkü malzeme alamıyorsun, paranı alamıyorsun. Para çok kıymetli o zamanları. Ben dedim anneme bu işi yapmayacağım dedim anneme. Kızdım ama. E tabi sıcak ülke burası. Ben çıraklığımda sandalet türü bir şey yapardık ama takunya gibi bir şey böyle. Deriyi koyardık böyle. İki parça böyle koyardık. Ulan dedim Ali Güven, çıraklığında böyle şeyler yapıyordun ustanın yanında. Ayakkabının yanında ayrıca da böyle şeyler yapardık. Bu diktiğim tek bir parçayı böyle kıvırırken çevirirken yanlış koydum bantını. Çünkü dengeli yapmadım önce. Dengeli olmayınca ayak kayıyor tabii. altmış altı. Ben yaptım böyle bir sandalet. Öbür yoldayım, yol üstündeyim. Küçük bir dükkan var. Pencereye astım böyle. Asmaz olsaymışım keşke. Nasıl insan geliyor, nasıl insan geliyor. Yaptım ben bir tane böyle sandalet. Hiç unutmuyorum, yabancı birisine. Alman mı, Hollandalı mı, Belçikalı mı bilmiyorum. Yaptım, ayak içe içe kayıyor. Bu bantı burada, bu bant burada. Tabii dengeli olmayınca ayak içe içe kayıyor. Burada da tatile gelmişti on on beş gün. İyi kaynaştık dükkanda böyle, hani lisan bilmeden falan seviyorlardı. Dükkanın eski atmosferi vardı, çok güzeldi böyle. Baktım Allah Allah dedim bu nasıl olur? Hemen kafam yattı. Bunu böyle koymamışım, böyle ayak kayıyor. Ben o sandaleti aldım. Hemen yenisini yaptım ona. O zaman anladım ki dengeli simetri olacak. Yaptım, giydirdim. Tabii onun ayağında gördüler. Başkaları gelmeye başladı. Hemen ben pencereye birkaç tane astım böyle hemen sandalet.
Nasıl geliyorlar biliyor musun? altmış altı altmış yedi yıllarında insanlar yavaş yavaş turistler gelmeye başladı. Yenisi de bizim yerliler de gelmeye başladı. Benim o zaman da altı tane kalfam vardı dükkanda. Dedim çocuklara, bu ayakkabı işi yok artık dedim burada, bu sandalet işi. Tamam ustam dediler. Yapıyoruz hemen günde o zaman beş on tane yapıyoruz hemen. Tek bir, bir model çalışıyorum ama. Tek bir bant kesiyorsun, ölçü alıyorsun, hemen takıyorsun, tak tak tak. Ben kesiyorum, o ökçesini yapıyor, o tıraşlama yapıyor, o yapıştırıyor. En sona ben rutuşunu yapıyorum. Son makyajını, güzelliğini ben veriyorum. E tabi yavaş yavaş buraya turizm gelmeye başladı. Tam altmış altıdan altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bire kadar yalnız bu sandaletin damgasını Ali Güven diye ben bastım Bodrum'da. Sonra bir kopyacı çıktı Bodrum'da. Sonra ikincisi çıktı. İyi ki çıktılar. Çıkmasalardı ben aynı modeli devamlı çalışacaktım tabii. E sende yaratma gücün var. Allah onu da vermiş sana. Sonra başka bir model yaptım. Onlar benim o kopyamı yaptılar. Ben başka model yaptım. Sonra üçüncüsü çıktı, dördüncüsü, beşinci, altıncısı. Burada on on beş tane sandaletçi dükkanı oldu. Buradan yavaş yavaş Marmaris'e sıçradı, Kuşadası'na sıçradı. O onun ayağında gördü, onun ayağında gördü. Rahmetli Ahmet Ertegün vardı. Bu Atlantik Plak'ın sahiplerinden Amerika'da. Onun yanına bir sürü tanınmış, meşhur şarkıcılar, balerinler, caz ustaları, şunlar bunlar geliyor. Ben bilmiyorum ki tabii. <laughs> Ölçü veriyorlar bana. Ben oradayken onlara veriyordum, bitirip veriyordum, kalfamla gönderiyordum. E bu Mick Jagger'mış, bu Betty Miller'miş. Bana sonra söylüyorlar tabii, adresleri var ya şeyler, kalıplarında ismi falan. Ali Güven bu Mick Jagger'ın karısı Bianca. O kızı, küçük çocuğu. Mankenler geliyor, Melisa'lar, bilmiyorsun. O geliyor, bu geliyor, şu geliyor. Biz artık yavaş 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 gazeteler, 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 sonra yavaş yavaş televizyonlar, televizyonlar. Ülkemi buradan dünyaya tanıtmaya başladım. Ülkemi tanıttım, bir de kendim tanınmaya başladım. E tabii başka, yalnız yabancılar değil, bizim yerlilerimiz de var. Şarkıcılarımız var, modacılarımız var. Var da var. Çok değerli insanlarımız da var. Geliyorlardı buraya.
E tabi herkesin ismini akılda tutmak kolay değil. Duyuluyor, görülüyor. Görenler tabi burası arı kovanı gibi çalışmaya başlıyor. Bir taraftan kopyacılar çıkıyor, bir taraftan Ali Güven yeni yeni şeyler yapmak mecburiyetinde kalıyorsun.